Bu yazın turnuvası Gold Cup'ın şampiyonunu açıklıyorum. Bildiğiniz gibi bu yaz Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası yok. Copa Amerika'da yok. Asya Kupası da yok. Afrika Kupası zaten yazın olmuyor. Geriye bir tek Kuzey Amerika, Orta Amerika ve Karayiplerin dahil olduğu CONCACAF Gold Cup var. Yani Türkçeleştirirsek Altın Kupası. Daha önce bu turnuvanın enteresan formatını da anlatmıştım. Şimdi ise eleme maçlarından itibaren turnuva ağacı nasıl şekillenecek ve şampiyon kim olacak tahminimi yapacağım. Gelin bilgisayarda tek tek maçları değerlendirelim. İlk olarak playoff aşamasından başlıyorum çünkü playoff'lardan hemen sonra gruplar başlayacak sadece üç gün dört gün arayla ve bu sistemde şu an karışık gözüken şeyler olabilir. Detaylı olarak takımlar buraya nasıl geldi falan anlatmıştım önceki videoda. Videonun sonuna formatı anlattığım videoyu koyacağım, merak etmeyin. O yüzden video bittiği gibi oraya giderek format hakkında bilgilenebilirsiniz. İlk olarak playoff aşamasında üç tane grubumuz var. Bunlardan bir tanesinde Trinidad ve Tobago Guadeloupe'la oynuyor. Yani burada zaten Guadeloupe takımını bilmediğim için Trinidad Tobago'yu yukarı yazdım. Ee, diğer tarafta da Guyana ile Grenada oynuyor. Guyana diyorum. Daha büyük bir ülke diye. Bu ikisinden de Trinidad Tobago yine bildiğimiz <laughs> takım olduğu için yukarı çıkar dedik ve D grubundaki yerini almış oldu Trinidad Tobago. Martinik, Saint Lucia, Martinik diyorum. Yine çok fikrim olmayan şeyler. Surinam, Porto Rico, kesinlikle Surinam. Biliyorsunuz Hollandalı bir sürü oyuncu Surinamlı olduğu için Hollanda milli takımına seçilemeyecek oyuncular Surinam'da da oynuyor. Oradan bir avantajları olur. O yüzden oradan da Surinam finale çıkar diyeceğim. Surinam'dan e, kazanır diyeceğim ve C grubuna yerleşmiş oldu. Curaçao, Saint Kitts ve Nevis adalarına karşı. Burada Curaçao yine Hollanda'daki durumuna benzer bir durumları olduğu için yine Curaçao yukarı yazacağım. Fransız Guyanası da yine Saint Martin'den daha büyük bir ülke olduğu için onları yukarı koyuyorum. Ve Curaçao da yine buradan Hollandalı oyuncularla yukarı çıkar diyorum. Böylelikle A grubuna Curaçao gelmiş oldu. Amerika, Jamaika, Nikaragua'nın yanına. Meksika, Haiti, Honduras, Katar zaten böyleydi. Katar burada ne yapıyor dediyseniz davetle geldi. Yine uzun videoda format videosunu anlatmıştım. Costa Rica, Panama, El Salvador, Surinam C grubumuz oldu. D grubumuzda Kanada, Guatemala, Küba ve Trinidad Tobago oldu. Trinidad Tobago buraya sığmıyor. Şimdi buradaki takımlar gruplarına nasıl dizilir diye burayı dizeceğim. Ve otomatik olarak bu aşağıda gördüğünüz eleme kısmına yerleşmiş olacak takımlar. Gelin dizelim. Bence Amerika zaten ev sahibi olmasının avantajıyla birinci olarak bitirecektir. Jamaika'da ikinci olarak bitirecektir. Yani buradaki sıralama çok değişmez. Nikaragua'da üç olur. Daha Orta Amerika takımı olduğu için e, daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Curaçao'da dördüncü sırada kalır diyorum. Bu şekilde Nikaragua ile Curaçao elenen takımlar oldu. Amerika ile Jamaika yukarı çıktı. Meksika, Haiti, Honduras, Katar. Burası bence yani ölüm <laughs> grubu diyeceğim ama güleceğiz yani burada. Çünkü hani Haiti, Honduras, Katar. Yani en güçlü grup diyelim buradaki. Çünkü Meksika çok rahat bir şekilde çıkarken diğer üç takım ben birbirine yakın görüyorum. Özellikle Haiti'nin e, ikinci torbadan gelmiş olması onların güçlü bir takım olduğunu gösteriyor. Ama Honduras'ta da biliyorsunuz Dünya Kupası'na katılmış başarılı bir takım. Katar'da fena değil. Niye fena değil? Çünkü geçen turnuvada iki yıl önce yarı finale kadar çıkmışlardı. Düşünsenize Katar geliyor, Asya takımının <laughs> Kuzey Amerika Kupası'nı kazanıyor. Saçma sapan bir şey olacaktı. Ama olmadı neyse ki.
Dolayısıyla ben burada Katar'ı güçlü görüyorum. E, Honduras'ı üçe koyacağım. Haiti'ye dörde koyacağım. Ama dediğim gibi oldukça e, güçlü bir grup oluyor burası. Ve Haiti'yi de dördüncü sıraya ekledik. Bir şeyler karıştı ama çok da önemli değil. C grubunda Costa Rica ve Panama. Burada Panama Uluslar Ligi'nde grubunun lideri bitirmiş arkadaşlar. O yüzden Costa Rica'nın önünde olursa şaşırmayın. Ama ben yine de Costa Rica'yı Dünya Kupası'ndan daha çok bildiğim için onu yukarı koyacağım ve Panama'yı ikinci yapacağım. Surinam sürpriz yapar ve üçüncü olur diyeceğim. El Salvador'da dördüncü sıraya atacağım. Yani playoff'lardan gelen takımlar çünkü genelde zayıf ve Surinam'ın o kadar başarılı olacağını sanmıyorum. D grubunda ise Kanada yine lider olurken favori Trinidad Tobago playoff'tan gelmesine rağmen ben burada ikinci olur diyeceğim arkadaşlar ve sığmayan takıma devam edeceğiz ne yazık ki. Guatemala'yı üçüncü sıraya koyacağım ve Küba'yı da dördüncü sıraya koyacağım. Böylelikle Küba ile Guatemala'da elenen takımlarımız oldu. Surinam ve El Salvador'dan sonra. Böylece gördüğünüz ilk iki sıradaki takımlar çeyrek finale çıkmış oldu ve kim kimle eşleşti. Burada normalde biliyorsunuz A'nın birincisi B'nin ikincisi, C'nin birincisi D'nin ikincisiyle birleşir falan. Ama burada tam tersi bir şey yapmışlar. A'nın birincisi D'nin ikincisiyle, B'nin birincisi C'nin ikincisiyle gibi daha içten dıştan içten sarmalı bir şey yapmışlar. Amerikalılar işte yani biliyorsunuz. Kanada ile Jamaika eşleşmiş. Güzel maça koşarlar. Valla bütün maç koşarlar. Alphonso Davies artı Jamaikalılar yarış içerisinde bir koşu yarışı. Tabii ki Kanada geçer buradan diyorum. Meksika Panama güzel maç olmuş bence. Ama buradan yukarı çıkan Meksika olur ve Meksika Kanada yarı finalini görürüz. Çok başarılı bir yarı final olur. Amerika Trinidad Tobago ev sahibi Amerika burada rahat bir şekilde tokatlar diyorum Trinidad Tobago'yu. Costa Rica Katar eşleşmiş. Bu gerçekten zorlu bir maç bence. Dünya Kupası'nda kendi gruplarında sıkıntı yaşayan iki takım. Ama ben burada Costa Rica'yı yukarı yazacağım. Özellikle Almanya'ya karşı inanılmaz işler yapmışlardı. Ve Costa Rica yukarı çıkar diyeceğim. Bu sefer yarı finalde Amerika ile Katar karşılaşamamış olacak böylece. Geçen sefer öyle bir saçmalık olmuştu sanıyorum. E, dolayısıyla buradan Amerika'yı finale çıkarıyorum. Costa Rica karşısında ev sahibi avantajıyla. E, buradan Meksika Panama'yı yazmamışız. Meksika geçer diyorum. Meksika Kanada tarafında yine Meksika yukarı koyacağım. E, bence çok yaşlı eski bir kadroları var ama e, burada biraz daha başarılı olacaklar ve burada da şampiyon Amerika, hatta uzun uzun yazalım, Birleşik Devletleri diyelim. Çünkü bayağı büyük bir alanımız var. Şampiyon Amerika Birleşik Devletleri olur diyorum arkadaşlar. Ev sahibi zaten ama oldukça saçma sapan bir format olduğunu tekrar hatırlatmam gerekiyor. O yüzden de bu saçma formatı buradan izleyebilirsiniz. Sizce şampiyon kim olur? Onu da yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu videoda görüşmek üzere.